Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Orman yangınlarının %97'si insan kaynaklı çıkmaktadır. Bu yangınlar dikkatsizlik, ihmal sonucu çıkabildiği gibi kasıtla da çıkabilir. Bir orman yangınında sıcaklık 800-1000 santigrat civarındadır. Evet, burada bize ne yapmış? Bilgi vermiş. Bilgi verdiği için açıklamadan yararlanılmıştır. Doğru seçenek E seçeneğidir. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Cumhuriyet dönemi romanının önemli konu damarlarından birisi bireyin yaşamı, toplum içinde ve hayat karşısında onun sorunlarıdır. Bu konu zihniyet insan ilişkisi, toplum birey çatışması, iç çatışma vesaire biçimlerinde kendisini gösterir. Ayrıca insan ruhunun psikolojik dalgalanmalarının sevgi, aşk konuları da roman sürecinin önemli ilgileri içinde görmemiz gerekir. Evet, Cumhuriyet dönemi romanından bahsetmiştir. Onunla ilgili bize bilgi vermiştir. Dolayısıyla burada açıklamadan yararlanılmıştır. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Başkente uzak, sessiz, kendi halinde küçük bir şehir burası. Bu sessiz şehir dağlık, düzlük ve kurak coğrafyanın sonsuzluğunda rahatlıkla unutulup gidebilecekken çok değerli safran bitkisinin dünyadaki yıldız üreticisi olarak emsalsiz bir konuma ulaşmış. Evet, burada ne yapmış bize? Betimleme yapmış, dağlık, düzlük ve kurak coğrafya derken. Yazın şehri mor renkli safran örtüsü sarıyor. Dağların arasında göz alabildiğince uzanan safran tarlaları kente öyle kaynaşmış ki şehir merkezinin yanı başında kadar sokuluyor. Evet, burada da bize safranla ilgili bilgi vermiş. Dolayısıyla açıklamadan yararlanmıştır. Betimleme ve açıklama söz konusudur. Doğru seçenek B seçeneği olmalıdır. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Fazıl Hüsnü Dağlarca 1959 yılında İstanbul'da Aksaray'da kitap evini kurdu. Kitap evinin vitrinine güncel konular üzerine yazdığı şiirleri içeren 70'e 200 boyutlarında bir kartondan oluşan Karşı Duvar dergisini asıyordu. Dağlarca kitap evini daha sonra Şehzadebaşı'na taşıdı ve 1974'te kapattı. Büyük ilgi çeken Karşı Duvar da sona erdi. Evet, burada Dağlarca'nın yaptığı olaydan bahsetmiş, kitap evini açmasından ve daha sonra onu başka bir yere taşımasından bahsetmiş. Öykülemeye yer vermiştir diyebiliriz. Doğru seçenek B seçeneğidir. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Bütün edebiyatlarda hikaye içeren en eski tür epik şiir olmalıdır. Epik şiir büyük ölçüde eski çağlardaki savaşçılar ve kahramanlar etrafında gelişen olaylardan müteşekkil uzun hikayeli şiirle verilen addır. Evet, burada epik şiirin ne olduğunu bize ne yapmış? Tanımlamış. Epik şiir addır şeklinde anlatmış. Dolayısıyla doğru seçenek D olmalıdır.
Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Haber güncel ve ilginç bir olayın olduğunca nesnel ve gerçeğe uygun bir biçimde sunulmasıdır. Evet, haber nedir sorusuna cevap vermiş, tanımlama yapmış. Haber her türlü taraflı değerlendirmelerden ve söz oyunlarından uzak durulan bir metin türüdür. Yine haber nedir'in cevabını vermiş. Dolayısıyla tanımlama diyeceğiz. Yani doğru seçenek E seçeneğidir. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Kitap bir kenarından birleştirilerek dışına kapak takılmış, yeni ciltlenmiş, üzeri baskılı sayfaların bir araya gelmesiyle oluşan okumalık eserdir. Evet, kitap nedir sorusunun cevabı. Bir yapıta ya da yapıtın bir bölümüne de kitap dendiği olur. Edebiyat, felsefe birçok alandaki yazıtların bir bütün halinde sunulduğu, genellikle kağıttan yapılan ciltlenmiş nesnelere de kitap denir. Evet, kitap nedir'in cevabı olduğu için doğru seçenek C seçeneği, yani tanımlama olmalıdır. Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Tanımlama yapılmıştır. Magnitogorsk, Rusya'nın batısında bir maden şehridir. Nedir diye sorarsak, evet cevaplamış, tanımlama yapılmış. Öykülemeden yararlanılmıştır. Nüfusu 400 bin civarında orta büyüklükte bir şehirdir Magnitogorsk. Ama o şehre yaklaşırken hava açık olmasına rağmen üzerindeki duman dikkatimi çekiyor. Şehrin içine girdikçe daha da yoğunlaşıyor duman ve boğazımı yakan, soluması zor bir koku ona eşlik etmeye başlıyor. Evet, şehrin içine girdiğinde o boğazını yakması bir olaydan bahsettiği için öyküleme, karşılaştırma vardır demiş. Şehrin içine girdikçe daha da yoğunlaşıyor. Duman ve boğazımı yakan, soluması zor bir koku ona eşlik etmeye başlıyor. Şehri doğu batı yönünde kesen ve onu ortadan ikiye ayıran Ural Nehri'nin batı yakasına varınca karşı kıyıda dumanları tutan irili ufaklı sayısız fabrika bacasının görüntüsüyle irkiliyor. Bir kez daha anlıyor. Rusya'nın en büyük çelik üreticisi şehrinde derken en karşılaştırmadır. Betimleyici anlatıma başvurulmuştur. Evet, betimleyici anlatım, niteleyici sözcüklere de yer verilmiştir. Duygulara yer verilmemiştir. Hayır, asıl duyguya yer verilmiştir. Burada duygularını anlatmıştır. Ne hissettiğinden bahsetmiştir. Dolayısıyla doğru seçenek E seçeneği.